Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'yi de ilgilendiren skandal gelişme, İran'a toprak vermeye başladılar. Türkiye ile Esed yönetimi arasında normalleşme adımlarında mesafe kat edilmezken dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Beşar Esed'in normalleşme adımları atan İran ve Suriye'den toprak verilmeye başlandığı ortaya çıktı. Esed rejiminin Tahran yönetimiyle olan ilişkileri İran'a imtiyazlar vermesine neden oluyor. Yerel kaynaklardan Levant 24'ün haberine göre İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Suriye ziyaretinin hemen öncesinde Esed rejimi, ülkedeki bazı toprakların mülkiyetini Tahran yönetimine devretti. Reisi'nin çarşamba günü Suriye'de Beşar Esad'la görüşmesi bekleniyor. Söz konusu toprakların Esad rejiminin İran'a olan borçlarının kaldırılması karşılığında İran'a devredildiği bildirildi. Esad rejimi saldırılar sebebiyle evlerini terk etmek zorunda kalan Suriyeli sivillerin topraklarının ve evlerinin İran tarafından satın alınmasına izin vermişti. İran'sa Esed rejiminden teslim aldığı topraklara kendisine bağlı Şii milisleri ve onların ailesini yerleştiriyor. Ayrıca buraları dini ve siyasi nüfuzunu yaymak için kullanıyor. Esed rejiminin daha fazla toprağı Tahran'a devretmesinin İran'ın Suriye'deki nüfuzunu arttırmasına yol açacağı düşünülüyor. Rejim toprak bütünlüğünü sağlamanın en yüksek öncelik ve amaçlarından biri olarak tanımlasa da kendisini askeri ve siyasi olarak destekleyen İran ve Rusya'ya topraklarını devretmeyi sürdürüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.